Yanımdan ayrılmasını istedim. Ama sen benim arkadaşım olunca artık sen hiç yanımdan ayrılma istiyorum Melek. Dışarı çıktığımda artık senin koluna sıkı sıkı tutunmak istiyorum. Daha da güzeli sen yanımdayken ben artık hiçbir şeyden korkmuyorum Melek. Yani sen benim yeni annemsin derken sen benim en iyi yeni arkadaşımsın demek istedim. <laughs>
Tamam Berk, tamam. Bak ben buradayım işte. Hiçbir yere gitmedim. En iyi arkadaşım burada, tamam mı?
İyi ki varsın Melek.
Sen de iyi ki varsın Berk. Sen de iyi ki varsın.
Melek.
Sen mi geldin evladım? Ah, kimse yok. Ben niye sanki Berk geliyormuş gibi hissettim o zaman? Allah Allah. Ah, yine benim alıcılarda bir sorun var galiba. Hala hissedebiliyorum işte. Berk geliyor tabii. Allah Allah. Apartmanın girişinde birisine takıldı herhalde. Evet.
Kusura bakma Melekciğim. Senin de yeni tişörtünü salya sümük yaptım durup dururken.
Aa, ne?
Nanik. <laughs> Şaka yapıyorum canım.
Ya.
<laughs> Sadece gözyaşlarım biraz ıslattı orayı ama o da birazdan kurur zaten.
Bırak onlar orada kalsınlar Berk. Hiç kurumasalar da olur yani.
Bu defa ağlamadan sevinçten sarılabilir miyim sana acaba?
Tabii ki. Boğmadan sarılır mı olur mu Berk?
Çok özür dilerim, pardon Melekciğim. <laughs> Melek. <laughs>
Sen bana bu günleri gösterdin ya.
Melek.
Allah'ım sana bin bir kere şükürler olsun ya Rabbim. Amin.
<laughs> Melek.
Maşallah.
Vay vay vay. Demek sonunda sen de öldün ha Kral Efendi. Demek sonunda sen de düştün ha. Görüyor musun Yusuf? Krallar bile ölüyor. Ama bize bir şey olmuyor. Biz hala dimdik ayaktayız.
Allah sağlığını da dikliğini de bozmasın Kürşat kardeş ama ben bu kralın ölümünün Gülsüm'ü nasıl etkileyeceğini hala anlayabilmiş değilim yani.
Gülsüm'ün sakladığı paralar aslında kralın paralarıydı.
Ne?
2 yıl öncesine kadar Gülsüm hiçbir işini kraldan izin almadan yapmazdı. Kral bir hayalet olarak yaşadığı için onun bu dünya ile ilgili her türlü pisliğini Gülsüm temizlerdi. Tahsilatları yapardı, malları bulurdu ve sevk ederdi. Adeta onun köpeğiydi yani. Ve bir gün Memoli kralı kıstırdığında en son işin parası Gülsüm'ün üzerinde kalmış oldu. Kral bir daha o parayı isteyemedi. Ama Gülsüm ne olursa olsun bir gün o parayı geri vermek zorunda kalacağı için parayı sakladı. Yani artık kral bu dünyada olmadığına göre artık o para ne Gülsüm'ün ne de bir başkasının oluyor.
Hani o paralar Hasan Ağa'nın paralarıydı?
Doğru. Doğru. Gülsüm Hasan Ağa'yı öldürdüğünde ilk başta biz de bunun iyi bir yalan olduğunu düşünmüştük. Ama sonra kral Gülsüm'ü sıkıştırmaya başlayınca ve yeni sevkiyat Memoli tarafından suya düşürülünce parayı yok saymak ve bahçeye gömmek çok daha kolay gelmişti.
Kusura kalma Kürşat kardeş. <laughs> Hatta istersen biraz da salaklığıma ver ama ben şimdi bunun Gülsüm Hanım'ın hapisten kaçmak istemesiyle ne gibi bir alakası olduğunu hala anlayamadım.
O artık özgür Rıza. Artık kralın kölesi değil. Ve o paraları son kuruşuna kadar hiç kimseye hesap vermeden harcayabilir. İstediği herkesi satın alabilir.
Bunu zaten yapabilirdi.
Ama hep bir yanı kralın çıkıp geleceği günden korkuyor olacaktı. Rıza, içeride hiç gardiyanlardan adamın var mı?
Olmaz mı Kürşat kardeş? Olmaz mı? <laughs> Çocukluğumdan beri toplasan tam 25 yılım geçti o mahpuslarda. <laughs> Akraba gibiyiz biz onlarla.
O zaman hemen Gülsüm'e haber uçuracağız.
Nasıl bir haber uçuracağız?
Artık özgür olduğunu, efendisinin artık yaşamadığını bir an önce öğrenmeli. Öğrenmeli ki hemen harekete geçsin. Çok eğleneceğiz. Çok eğleneceğiz.
Bana şu planı bir daha anlatsana.
Bana şu kaçış planını en başından bir anlatsana.
Yok, anlatamam abla.
Niyeymiş o?
E sen bizle gelmeyeceksin ki. Hem ne yapacaksın ki sen kaçış planını filan? Olur da biz kaçmayı falan başarırsak ben sana dışarıdan başka bir isimle mektup atarım. O mektubun içinde uzun uzun anlatırım artık başıma gelenleri. Nasıl kaçtığımı. Hatta belki ben de senin bu deftere yazdığın gibi anı neyin defteri yazarım da sonra filme neyin çekerler belki hikayemi.
Peki ya ben de seninle beraber kaçmak istersem? Ha? O zaman anlatır mıydın bana planı?
Sen de benimle kaçmak istesen mi?
Hı hı. Ben de seninle kaçmak istersem.
Yani hanım ağam, sen ne kadar şakacı bir hanım ağasın böyle ya. Sen bizimle niye kaçacaksın ki? Burada rahatın yerinde. 2 hafta sonra mahkemen var. Paran var, avukatların var. E sonra af maf çıkacak. Oho, senin durumun benimki gibi değil ki. Bence sen burada otur, tadını çıkar. Biraz dinlen hanım ağam. Sen dedin çıktığım gün kavgalar, savaşlar yine başlayacak diye. E koskoca bir hanım ağa olmak kolay değildir herhalde.
Aslında doğru söylüyorsun. Şimdi kaçayım derken yakalanırsam bunu mahkemede aleyhime delil olarak kullanabilirler.
Ne?
Sağ ol Cemile. Son anda akıl verdin bana. Bir delilik yapmamı önledin valla. Çay için de sağ ol ayrıca. Şimdi izin verirsen ben biraz daha yazmak istiyorum.
Tabii. Allah, ben ne yaptım?
Ne oldu?
Birden başıma çok kötü bir ağrı saplandı nedense. Neyse ben biraz uyuyayım hanım ağam. Belki iyi gelir.
Gülsüm Çolakoğlu. Gülsüm Çolakoğlu.
Allah Allah. Ziyaretçi saati değil ki bu. Bu saatte ziyaretçi kabul ettiğinizi bilmiyordum doğrusu.
Ziyaretçi için falan çağırmadım sizi Gülsüm Hanım.
Ziyaretçi için çağırmadım mı?
Size çok önemli bir haber vereceğim Gülsüm Hanım.
Nasıl?
Gelin benimle.
<laughs> Ah Memoli, bana hayatımın en büyük iyiliğini yaptığının farkında mısın acaba? Peki ne zaman olmuş olay?
Bu sabah Gülsüm Hanım, Kral yurt dışına kaçmaya çalışırken polisler önünü çevirmişler. Ve sonra da vurup indirmişler işte.
Benim hemen buradan kaçmam lazım.
Nasıl Gülsüm Hanım?
Yok bir şey yok. Öyle kendi kendime saçmalıyordum işte.
Ha.
Bana böyle güzel bir haber getirdiğin için sağ ol. <laughs>
Teşekkür ederim Gülsüm Hanım. Yalnız içeridekileri kıllandırmadan içeri girseniz iyi olur.
Tamam, tamam. Bir dakika.
Sana bu haberi getirmeni kim söyledi peki?
Nasıl Gülsüm Hanım?
Benim kralın ölümüyle bu kadar yakından ilgilendiğimi kim söyledi sana?
Aa, sen de bizi iyice küçümsüyorsun yani Gülsüm Hanım. Biz gardiyanız. İçeridekinin derdini, meselesini çok iyi takip ederiz. Yemekteyken böyle bir haber geldi. Ben de düşündüm. Bu haberi versem acaba Gülsüm Hanım'dan güzel bir bahşiş koparabilir miyim dedim kendi kendime. Sonra sana koştum. Doğru da düşünmüşüm aslında. Güzel bahşişimi kapıverdim işte. Neyi yapmışım değil mi?
İyi yapmışsın. Hadi aç şunu. Kalk kalk. Ben de seninle geliyorum.
Nasıl Gülsüm Hanım?
Şu planı bir de beraber gözden geçirelim bakalım ha?
Peki Gülsüm Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.